Herkese merhaba arkadaşlar. Momentum Akademi'ye yeniden hoş geldiniz. Bu videoda bağıl hareket konusunu çalışacağız. Derse başlamadan önce videonun altında yer alan bağlantıya tıklayarak momentumakademi.com sitesinden dersin PDF notlarını indirebilir ve benimle birlikte takip edebilirsiniz. Hepimize iyi dersler. Şimdi bağıl hareket ne demek? Önce bunu tanımlayalım. Bir cismin bir gözlemciye göre hareketine bağıl hareket, hızına da bağıl hız denir. Bu kavramın doğmasındaki ihtiyaç evrende herkese göre durgun olan, yani mutlak hareketsiz olan bir noktanın varlığının olmamasıdır. Yani gözlemciler durgun ve hareketli olmalarına göre başka bir nesneye baktıklarında onların hızını birbirlerinden farklı şekilde ifade edebilirler. Ve bu karışıklığı gidermek için de bağıl hızın hesaplanması gerekir. Yani gözlemcilerin durgunmuş gibi düşünülmesi gerekir. Hepimiz günlük hayatta yaşamışızdır. Kendimiz hareketliyken başka nesnelerin hareketini durgun olduğumuzda gördüğümüzden farklı şekilde görmüşüzdür. İşte karşımızda da böyle bir örnek var. Başlamadan önce bir yön kabulü yapalım tabi. Örneğin bu taraf doğu, bu taraf batı kabul edilsin. Şimdi bakın L kişisi durgun, K kişisi ve M kişisi doğu yönünde V hızıyla hareket etmektedir. Şimdi arkadaşlar L kişisi K'ye baktığında onun V hızıyla doğu yönünde hareket ettiği sonucuna ulaşır. K kişisi ise M kişisine baktığında onun aynı yöne aynı hızla gittikleri için durgun olduğu sonucunu paylaşır. Ve M kişisi de örneğin L kişisine baktığında kendisini hareketli olarak algılamıyorsa eğer, ki sabit hızla giderken bunu yapamaz, L'nin geriye doğru gittiğini algılar ve V hızıyla, V büyüklüğündeki hızla batı yönde hareket ettiğini paylaşacaktır. Şimdi bu sonuçlar yerdeki bir gözlemciye göre hepsi tek tek incelendiğinde bakın aynı sonucu vermeyecektir. İşte bu karışıklığı ortadan kaldırmak için genellikle hareket durumunu ifade eden gözlemciler durgun hale getirilir. İşte bu işlem de karşınızdaki bağıntıyla yapılır. Bağıl hız, gözlenen cismin hızından gözlemcinin hızını çıkararak bulunur. Tabii ki bu işlem vektörel yapılmalıdır. Peki bu işlemi neden yapıyoruz? Az önce söylediğim gibi hareketli bir gözlemcinin paylaşacağı sonucu yere göre durgunmuş gibi değerlendirebilmek için gözlemciyi durgun hale getiririz. Yani gözlemcinin hızını gözlemcinin hızından çıkarırız. Tabii ki bir sistem incelenirken herhangi bir değer ekleyip çıkarma tek taraflı yapılamaz. Bilirsiniz matematikteki denklemin iki tarafına bir değer eklenir ya da iki tarafından bir değer çıkarılır. Burada da yaptığımız şey aynısı aslında. Gözlemcinin hızını gözlemcinin hızından çıkarıyorsak gözlenenin hızından da çıkarıyoruz. Ve bulduğumuz sonuç bağıl hızdır.
Şimdi karşımızda bakın bazı ifadeler var ki soru metinlerini okuduğunuzda en önemlisi gözlemcinin kim olduğuna ve gözlenenin kim olduğuna doğru karar vermektir. Birinci ifade bize şunu söylüyor. K'nin L'ye göre hızı. Bakın burada gözlemci L. O zaman kararı verecek olan O ve yukarıdaki denklemi buraya uyarlarsak öncelikle bizden neyi istediğini bir ifade edelim. Burada gözlenen eksi gözlemci gereği VK eksi VL vektörel işlemini yapacağımızı anladık. Şimdi yapalım. Bu ne demek? K vektörünü aynen çiz, ucuna L vektörünü ters çevirip ekle demektir. O zaman bunu yapmaya çalışacağım. Bakın K vektörünü aynen çizdim. Ucuna L vektörünü ters çevirip ekledim. Ve bileşke başlangıç noktasından bitiş noktasına çizilen vektördür. Gördüğünüz gibi büyüklüğü 20 eksi 10'dan 10'dur. Tabi metre bölü saniye. Şu an burası çok karışmasın diye yazmayacağım. Ama tabii şu sonucu da paylaşalım yönüyle birlikte. Öncesinde bir yön kabulü yaparsak yine doğu ve batı olmak üzere. Bakın vektör doğu yönünde çıktı. O zaman sonuç şu. 10 metre bölü saniye ve doğu. Yani L, K'ye baktığında 10 metre bölü saniye hızla doğuya gittiğini görecektir. Şimdi geçelim ikinciye. L'nin M'ye göre hızı. Yani gördüğünüz gibi gözlemci M. O zaman yapmamız gereken işlem VL eksi VM'dir. Tabii ki vektörel olarak. O halde L'nin hızını aynen çizip ucuna M'nin hızını ters çevirip ekliyorum. L'nin hızını aynen çizdim. Ucuna M'nin hızını ters çevirip ekledim. Bileşke başlangıç noktasından bitiş noktasına çizilen şu vektördür ve gördüğünüz gibi değeri de 10 artı 20'den 30 metre bölü saniyedir. O halde yanıt 30 metre bölü saniye ve doğu yönünde olmalıdır. Şimdi de M'nin K'ye göre hızını çözelim. Gözlenen eksi gözlemci gereği VM eksi VK işlemini yapacağımızı anladık. Şimdi gidip bunu vektörel olarak yapalım. Yani M'nin hızını aynen çiziyorum. Batı yönünde 20 metre bölü saniye. Ucuna K'nin hızını ters çevirip ekliyorum. O da 20 metre bölü saniye ve bileşke yine başlangıç noktasından bitiş noktasına çizilen şu vektör ki büyüklüğü gördüğünüz gibi 40 metre bölü saniyedir. O halde sonuç 40 metre bölü saniye ve batı yönünde olmalıdır. Örnek. Şekildeki A aracı doğu yönünde 10 metre bölü saniye hızla, B aracı da kuzey yönünde 10 metre bölü saniye hızla hareket etmektedir. Buna göre A aracındaki bir gözlemciye göre B aracının hızı hangi yönde ve kaç metre bölü saniye büyüklüğündedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle A'yı çözelim. Ve cümleyi tekrar okuyorum. Dikkat. A aracındaki bir gözlemciye göre B aracı. Gözlemci kim? A. Bunu netleştirdik. O zaman yapmam gereken işlem VB eksi VA olmalıdır. Şimdi gidip bunu yapalım. Yani soru bize bunu sormuş. Yani B'yi aynen çiziyorum. Ucuna A vektörünü, A'nın hız vektörünü ters çevirip ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi ikisi de 10 metre bölü saniye büyüklüğünde. Bileşke başlangıç noktasından bitiş noktasına çizilen vektördür. Ve bu bir dik üçgen olduğundan Pisagor bağıntısını uygularsak buraya bileşkenin büyüklüğü 10 kök 2 çıkacaktır. O halde sonucu paylaşıyorum. 10 kök 2 metre bölü saniye. Bakın yön olarak da bu bir ara yön, kuzey-batı. Şimdi de B'ye geçelim. A aracındaki bir gözlemci B aracına bakarak kendi hızını hangi yönde ve kaç metre bölü saniye büyüklüğünde algılar denmiş. Şimdi arkadaşlar burada A'daki bir gözlemcinin B'ye bakıp kendi hakkında karar vermesi aslında gözlemcinin B olması demektir. Bunu da şöyle işaretleyelim. Gözlemcinin B olması da yapacağımız işlemin VA eksi VB olması demektir. Şimdi bu işlemi tabii ki yapabiliriz ama çok benzeri olacak. O yüzden şunu tavsiye ederim. Eğer biz VB eksi VA'yı bulduysak ve bunun büyüklüğü 10 kök 2 çıktıysa VA eksi VB'nin sonuç büyüklüğü de 10 kök 2 çıkacaktır. Ve ilk işlemle son işlem birbirinin eksiyle çarpılmış hali olduğundan yönü de terse çıkacaktır. O zaman doğrudan yazıyorum. A, B'ye bakarak kendisini 10 kök 2 metre bölü saniye büyüklüğündeki bir hızla ve güneydoğu yönünde gittiğini algılayacaktır. Örnek. Şekildeki A aracı doğu yönünde 40 metre bölü saniye hızla, B aracı da kuzey yönünde 30 metre bölü saniye hızla hareket etmektedir. A aracındaki bir gözlemciye göre B aracının hızı hangi yönde ve kaç metre bölü saniye büyüklüğündedir? Şimdi tekrar vurgulayalım. Gözlemci kim? A'daki bir gözlemciye göre dediği için arkadaşlar gözlemciyi bulduk. O zaman yapmamız gereken işlem gözlenen eksi gözlemci gereği VB eksi VA'dır. Buna da karar verdik. Yani soru bizden bu vektör sonucunu istiyormuş dedik. O halde yapalım. B hız vektörünü aynen çiziyorum. Ucuna A'nın hız vektörünü ters çevirip ekliyorum. Büyüklükleri 30 metre bölü saniye ve 40 metre bölü saniye. Yine Pisagor bağıntısını uygularsak 30'un karesi artı 40'ın karesinin toplamlarının karekökü bize 50 sayısını verecektir. O zaman sonuç 50 metre bölü saniye. Tamam, bir benzerini önceki soruda da çözmüştük ancak burada benim vurgulamak istediğim şey yön çalışması. Burada arkadaşlar yönlere dikkat edelim. Şimdi trigonometrik bağıntıların değerlerini de verdiği için bu açının 53 derece ya da bakın bir yatay referans çizgisi çizersek buraya bu açının da 37 derece olduğunu görürüz. Ve bu yön ara yönlerden biri değildir. Çünkü ara yönler 45 derece açı altında ancak geçerlidir ve okunabilir. Burada bağıl hız vektörünün yatayla ya da düşeyle yaptığı açı 45'ten farklı olduğu için bunu açıyı okuyarak ifade edebiliriz. Yani sorunun yanıtını iki şekilde ifade edebiliriz. Birincisi, yanıt 50 metre bölü saniye ve kuzeyin 53 derece batısı ya da 50 metre bölü saniye batının 37 derece kuzeyi. Örnek: Bir K aracı kuzeydoğu yönünde 10 kök 2 metre bölü saniye hızla, L aracı da kuzey yönünde 20 metre bölü saniye hızla hareket etmektedir. K aracının L aracındaki bir gözlemciye göre hızı hangi yönde ve kaç metre bölü saniye büyüklüğündedir? Bakın yine gözlemciyi vurgularsak L'deki bir gözlemciye göre dediği için gözlemci arkadaşlar L'dir. Doğrudan vektörel işlemi yapabiliriz. Ancak bileşenleri ayırarak bunu netleştirirsek daha anlaşılır olur. Şimdi öncelikle K aracının hızını bileşenlerine ayıralım. Bunun şu an çizdiğim biri yatay ve biri de düşey olmak üzere iki bileşeni vardır. Bunları hesaplayalım. K'nin x ekseni üzerindeki bileşeninin büyüklüğü 10 kök 2 çarpı kosinüs 45 yani 10 metre bölü saniye. Benzer şekilde K'nin y ekseni üzerindeki bileşeninin büyüklüğü de 10 kök 2 çarpı sinüs 45'ten yine 10 metre bölü saniye gelecektir. Bunları not alıyorum. Şimdi L gözlemci olduğundan yapmamız gereken işlemi de not alalım. VK eksi VL. Yani K vektörünü aynen çiziyorum. Ucuna L vektörünü ters çevirip ekliyorum.
Orijini şuraya taşırsak K vektörünü aynen çizmek ya da bileşenlerini aynen çizmek bir şeyi değiştirmeyecektir. Bakın yine birim sistemini yazdığımı düşünün lütfen. 10 metre bölü saniye her ikisi de. Ucuna L vektörünü ters çevirip ekliyorum. Yani L vektörünü ters çevirirsek bunun yönü güney olacaktır. Şöyle 20 metre bölü saniye. Ve bu işlemler sonucunda tekrar kalanları çizersek bakın doğu yönünde 10 metre bölü saniyelik bir hız bileşeni var. Güney yönünde 10 metre bölü saniyelik bir hız bileşeni var ve bunların bileşkesini yine Pisagor teoreminden 10 kök 2 buluruz. Ve sonucu yazıyorum. 10 kök 2 metre bölü saniye ve yönü de gördüğünüz gibi güneydoğu. Sonuç olarak L, K aracına baktığında 10 kök 2 metre bölü saniye hız büyüklüğüyle ve güneydoğu yönünde gittiğini görür. Örnek: K aracı güney yönünde 14 metre bölü saniye hızla giderken L aracını şekilde verilen VB hızı ile görmektedir. Buna göre L aracının yere göre hızı hangi yönde ve kaç metre bölü saniye büyüklüğündedir? Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi diğer sorulardan farklı olarak araçların yere göre hızları değil, birinin yere göre hızı ve bir de bağıl hız sonucu verilmiş bize. Ve istenen de dikkat edin diğerinin yere göre hızıdır. Sorunun bize verdiklerini vektörel olarak not alırsak. Bakın K'nin yere göre hızı elimizde. Ve VB yani bağıl hız kimin kime göre hızı? Dikkat! K aracı L aracını şekilde verilen VB hızıyla görmektedir dediğine göre K aracı burada gözlemcidir. Gözlenen eksi gözlemci olarak yazarsak VL eksi VK şeklinde yazmalıyız. Bakın soru bize bunu da vermiş. Peki sorunun bizden istediği ne? L'nin yere göre hızı. Yani amaçladığımız vektör de VL vektörü. O halde VL vektörünü nasıl elde ederiz diye düşünüp topladığımızda onu elde edebileceğimizi buluruz. Yani bu iki vektörü toplayarak biz eğer VL'yi elde ediyorsak denklem sisteminde yapmamız gereken işlem toplamaysa buna karar verdiğimiz anda gidip vektörleri de toplamamız gerekir. Demek ki bize verilen tanımlı ve çizilen şekildeki iki vektör toplanırsa VL vektörü bulunacaktır. Yani L'nin yere göre hızı bulunacaktır. Burada yine isterseniz VB'yi önce bileşenlerini ayırarak başlayalım. VB vektörünün yatay bileşeni ve düşey bileşeni. Bunları hesapladığımızda VB'nin yatay eksendeki bileşeninin büyüklüğü 10 çarpı kosinüs 37 yani 0,8. Bu işlem sonucunda 8 metre bölü saniye bulunur. Benzer şekilde bağıl hızın y bileşeni de 10 çarpı sinüs 37 yani 0,6 o da eşittir 6 metre bölü saniye bulunur. Şimdi bunları not ediyorum. Yatayda 8, düşeyde 6. Ve dikkat, biz bunları toplayarak VL'yi elde edebileceğimizi az önce bulmuştuk. O zaman vektörleri topluyoruz. Kuzey-güney doğrultusu üzerindeki 6 metre bölü saniye ve 14 metre bölü saniyeyi topladığımızda güney yönünde 8 metre bölü saniyenin kaldığını görüyoruz. Ve bir de batı yönünde 8 metre bölü saniye de var elimizde. Yine bunların bileşkesini birbirine dik olduğu için Pisagor bağıntısıyla büyüklüğünü hesaplayabileceğiz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 kök 2 metre bölü saniye buluruz. Tabi yönünü de paylaşalım. Bu yön güneybatı yönüdür. Demek ki L'nin yere göre hızı 8 kök 2 metre bölü saniye ve güneybatı yönündedir. Örnek. Aynı düzlemde hareket eden K, L ve M araçlarından K aracındaki gözlemci L aracını V1 hızı ile, M aracındaki gözlemci ise K aracını V2 hızı ile belirtilen yönde gidiyor görüyor. Buna göre M aracındaki gözlemci L aracını hangi yönde ve kaç metre bölü saniye hızla gidiyor görür. Şimdi arkadaşlar bir önceki sorunun çözümünde yaptığımız gibi öncelikle verilenleri bir ifade edelim. V1 vektörü K aracındaki gözlemci L aracını şeklinde tanımlandığı için bu VL eksi VK olmalıdır. Bunu yazdık. Şimdi benzer şekilde V2 vektörünü de ifade edersek bu da bakın söylüyor. M'deki gözlemci K aracını yani VK eksi VM şeklinde yazılır. Şimdi sıra geldi isteneni yazmaya. İstenen ise M'deki gözlemci L aracını dediğine göre VL eksi VM olmalıdır. Şimdi yine aynı noktadayız. Yapacağımız işleme karar vermeliyiz. İstenen vektörde VK olmadığı için VK'yi yok edecek hamle bu ikisini toplamaktır. O yüzden bu ikisini topladığımızda VK'ler birbirini yok ettiğinden VL eksi VM karşımıza çıkar. Yani buradan anlıyoruz ki toplama işlemi sonucunda bu vektörü elde ediyorsak gidip vektörleri de toplamalıyız. Öncelikle V1'i bileşenlerine ayıralım. V1'in doğu yönünde, yazmayayım bunu artık, doğrudan sonucunu söyleyeyim. 5 çarpı cos 37'den 4 metre bölü saniyelik bir bileşeni. Kuzey yönünde de 5 çarpı sin 37'den 3 metre bölü saniyelik bir bileşeni vardır. Şimdi orijini yine şuraya taşırsak dikkat, kuzey-güney doğrultusunda 3 metre bölü saniyeler birbirini yok ettiğinden herhangi bir vektör kalmadı. Doğu-batı doğrultusunda ise yalnızca 4 metre bölü saniye kaldığından bunu doğrudan buraya taşıyorum ve işte sonuç karşımızda. Sonucu son kez ifade edersek 4 metre bölü saniye büyüklüğünde ve doğu yönünde olduğunu söyleyebiliriz. Yani M aracındaki gözlemci L aracını doğu yönünde 4 metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görür. Örnek: doğrusal bir yolda 7 metre bölü saniye ve 5 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla hareket eden K ve L araçları aynı anda şekilde belirtilen konumlardan geçmektedir. Buna göre araçlar aynı yönde hareket ediyorsa K aracı L aracını kaç saniyede tamamen geçer? Şimdi öncelikle A'da sorulan soruyu çözelim. Aynı yönde hareket ettiklerine göre hız vektörlerini şöyle gösteriyorum. Biri 7 metre bölü saniye hız büyüklüğüne sahip, diğeri de 5 metre bölü saniye. Ve aynı yönde hareket ettikleri için bağıl hız hangisinin gözlemci olduğu önemli değil. Çıkarma işlemi yapacağımızı anlıyoruz. Hatta çizelim bir tanesi için. 7'yi aynen çizdim. Ucuna 5'i ters çevirip ekledim. Bakın bileşke şurada göstereyim yine. 2 metre bölü saniye büyüklüğünde çıktı. Şimdi burada bir detaydan daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sorunun kullandığı tamamen geçme ifadesi şunu gerektirir. K aracının arka ucunun L aracının ön ucu seviyesine ulaşmasını gerektirir. Yani araçlar birbirinden tamamen kurtulmuş olmalıdır. Bunun için bakın bu nokta bu noktaya gelecekse toplamda K'nin L'den fazladan alması gereken yol 1. Kendi boyu, 2. Aralarındaki mesafe, 3. L'nin boyu olmak üzere toplam 5 artı 3 artı 4'ten 12 metre olarak bulunur. Şimdi geçiş süresini sormuş bize. Bunu bulmak için de x eşittir v çarpı t denklemini kullanalım. O halde 12 eşittir. Bağıl hız 2 çıkmıştı ve geçiş süresi buradan gördüğünüz gibi 6 saniye bulunur. Şimdi de B'yi çözelim arkadaşlar. Eğer araçlar zıt yönde hareket ediyorsa K aracı L aracını kaç saniyede tamamen geçer? Şimdi yaklaşımda bir farklılık yok. Yani yine K'nin işaretlediğimiz arka ucu L'nin bu sefer tabi hareket yönüne göre arka ucuna gelmeli. Yani işaretlediğimiz noktalar yine geçerli. Ancak L'nin hareket yönünü değiştirelim tabii ki, zıt yönde hareket ediyorlarmış. Artık yeni durumda düşünmemiz gereken hız vektörü şu. Buraya not ediyorum. 5 metre bölü saniye ve bağıl hızı hesaplarsak dikkat, yine birinin hızını aynen çizdim. Diğerinin hızını ucuna ters çevirip ekledim ve bileşke gördüğünüz gibi 12 metre bölü saniye çıktı. Geçiş süresini hesaplayabilmek için yine x eşittir v çarpı t denklemini kullanıyorum. Alınması gereken yol bağıl olarak tabi 12 metre ve bunun gerçekleştirildiği bağıl hız da 12 metre bölü saniye olduğundan ikinci durumun geçiş süresi 1 saniye olarak çözülür. Evet arkadaşlar, bağıl hareket ve uygulamaları videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sıradaki konu bileşik hareket. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.